Arkadaşlar siz de Unboxskins'te gelip benim kodumla bedava kasa açmak isterseniz sol listeden Free Coins'e tıklıyorsunuz. Ardından en üstte bulunan kısma Steflay yazıyorsunuz. Claim dedikten sonra sıfır nokta elli sentiniz sizlerle. Daha sonra arkadaşlar aşağıda Daily Free Case bir ve iki var. Steam adınıza unboxskins nokta com ekleyerek ve Unboxskins'in profil resmini Steam profil resminizi yaparak bu kasaları da açabiliyorsunuz. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Hadi videoya geçelim. üç, iki, bir.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Tam giriyordum piç. Tam giriyordum ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber.
Arkadaşlar sizler de çekilişimize katılmayı unutmayın. Pazartesi günü açıklanacak P iki yüz elli X ışını ve M dört A dört magnezyum çekilişte yapmanız gerekenler açıklama kısmında mevcut. Selamlar sevgili arkadaşlar. Yine sponsorlu sitemiz Unbox Skins'teyiz. Bugün yayın açmak yerine bir video çekeyim dedim. Yine siteden bir bakiye istedim. Yanıma da birkaç tane arkadaş getirdim. Umarım bizi batırmazlar. Tek tek isimlerini hatırlayacağım şimdi. Meli, Doğa, Turan, Nuh, Muhammed, Serhat abi, bir de ben. Hoş geldiniz beyler.
Alper'i unuttum lan.
Alper var bir de, evet, çaktırmayın.
Ben ben yok, çıkıyorum kanka, hadi görüşürüz.
<laughs> Hoş geldiniz beyler hepiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
beş yüz dolarımız var.
Hoş bulduk.
Ya az önce sekiz yüz de gaza geldik. beş yüze düştü. Neyse, önemli değil. Nelerle başlayalım. Bakın şurada hatta Case Browser'da insanların yaptığı kasalar var. Buradan da bakabiliriz. Sitenin kasalarını da açabiliriz buradan. Bakiye güzel. Katlarsak çok sevinirim. Her biriniz birer tane kasa söyleyin, açalım.
Leon Special'i aç bakayım.
Şunu mu?
Evet.
Kankam sen kasa yapamıyor musun mesela?
Yaparız.
Tamam, bir tane kasa yapak.
Let's go. Açmazdım lan. Aa, bu gelmişti değil mi? Ben bu sandım. Neyse dur, alırız belki. Bebeğim yüz... Aa, şunu verdi.
Geldi mi? Geldi.
Geldi geldi. yüz yirmi bire beş yüz. Aa, milyoner case açmış.
Kasayı katladık mı?
Sat.
Kat.
İkiye katladı. Kasa mı yapalım? Hadi yapalım.
Hadi yapak.
Toplu kasası.
Kırmızı kırmızı yap kanka, kırmızı.
Şu mu şu mu?
Oğlum.
Pembe bence.
Pembe pembe göze batıyor.
Abi erkek rengi yap abi, evet.
Evet, ne alıyoruz siteden?
Hmm.
Fiyat söyle, fiyat.
Herkes bir skin söylesin.
Dragon Ball.
Fiyat söyle, fiyat. Aynen, herkes bir fiyat söylesin, o fiyattaki en pahalı şeyi alalım. üç yüzü geçmeyin.
on beş dolar. üç yüzü geçmeyelim mi?
Hı hı.
üç yüz beş dolara var mı?
Abi bildiği skin olan varsa onu
Job var, job.
Yok kardeşim.
söylesin veya direkt.
Aynen, skin'i söyleyin direkt.
Job var.
O da olur.
Job var, istiyor musun Mami?
Jap olur bak.
Dur şimdi. iki yüz ellilik en pahalı değil. Şunu koyalım. yüz ellilik şunu koyalım.
Onu koy.
yüzlük
M dört koyalım.
M dördü koyayım.
M dört koy kanka.
M dört sıfır nokta sıfır üçlükte G G skinini koyalım. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş desek yüz otuz yedi yapıyor. Yok, bu çok kötü olur.
Yo, birine birine daha yüksek.
Şunun kar
Biraz pahalı.
Em-, Emirhan küfür edebiliyor muyuz?
olması lazım. Evet evet sıkıntı yok.
Sikseler bizi buradan katlayamayız.
on beş, kırk beş, doksan üç. Yine fazla. Bunun güzel kar ettirmesi lazım.
Sticker'ı altmış yapalım.
yetmiş beş,
Diğerlerini düşürelim.
Kanka yüksek olanı düşürmen lazım.
otuz beş, on, dört,
Şey pardon. Aynen.
Fiyatı az olanı.
on,
Fiyatı az olanı da çıkarman lazım.
yirmi beş de değil, yirmi de değil, beş, yirmi beş, beş, on beş,
Aynen o ihtimali çünkü.
Emirhan ne yaptın amına?
otuz sekiz. otuz sekiz kardeş. Bak şimdi yetmiş yapıyoruz, yedi yapıyoruz, yedi yapıyoruz, on altı yapıyoruz, kırk sekiz.
Abi
Battık.
Case Creator.
Battık
Test atayım mı, tekte açayım mı?
bir daha
Onu söyleyin.
Test at, test at bir
bir
Test at.
tane.
test atsan bence.
Bence tekte aç. Teste Huntsman çıkacak çünkü.
Seçin.
At lan.
At direkt, korkanın çocuğu olmaz. Yapıştır direkt.
Aynen.
Korkanın çocuğu olur mu olmaz mı? Bu bakiye gittikten sonra öğreneceğiz tabi.
Bakalım Doğa bizi batırdı beyler. Cici. Doğa bizi
Hadi.
Evet.
batırıyor mu?
Hadi.
Evet beyler. Evet, teşekkürler.
Aa,
<laughs>
Ama gerçek bir Steflay buradan iki tane skin'i birden alır, siktir olup gider. Var mı iddiaya?
Yokuz.
Bir sticker'ımız var.
yokuz.
Sıkıntı.
Verdi verdi.
Az siktir geldi.
Boyu verdi. Boyu verdi. Tamam. Ka ka üç kasayı da
Geldi güzel.
Onu
aldık bu arada. elliden yüz elli desek.
Son anda durdu he.
Aynen, üçünün de parasını aldık şu an ama bir tane de kar almamız lazım. Bu yüzden bir tane daha.
üç dolar kârdadık ama.
Aynen. Topladık ya, onu dedim zaten. Verdi, verdi, verdi.
Aa, geldi. Vermedi. Verdi mi?
Nere vermedi ya?
Verdi.
Sitenin dönüş hızını biliyorum
Verdi.
Oğlum.
oğlum. yedi yirmi dört sitede kasa açıyorum ben.
Aynen.
Güzel. yetmiş sekiz dolar kârımız var.
Tamam. Bak benim en sevdiğim kasalardan biri bu, tamam mı? Bakın şu sırayı komple ben açtım bu arada az önce. Şöyle göstereyim. Şunu ben açmamışım bak. Jeff girmiş araya.
Bu arada site Emirhan'ın arkadaşlar. Emirhan'a yazın Discord'dan.
Evet, site benim.
Size bir beş yüz altı yüz lira do- lira dedim pardon dolar.
<laughs> Kardeşim bizim lirayla işim olmaz, işimiz olmaz, sen bunu bilmiyor musun? Vermedi bu arada.
Geldi bıçak.
Dolar dolar olmuş yedi on dört.
Vermedi, vermedi.
Verdi mi?
Vermedi.
Vermedi.
Bak şimdi. Şöyle iki, ta iki tane bıçak alacağım.
Kim cenabet doğrusunu söylesin.
Var mı iddiaya giren?
Yok.
Peki. Bu arada tırcımız var bir tane. Serhat Çay şu an E T S'de tır sürüyor. Bizi takmıyor. İki tane bıçak alamıyormuşum. Keşke iddiaya girseydiniz salaklar.
Yo buradayım, kapattım. Seni izliyorum.
Oo.
Emirhan çıkan itemlerle bir kasa aç, beş tane item aç, upgrade'e koy hadi bak.
Yaklaşık geleli iki dakika oldu. beş yüz yirmi altı lira param var.
on, on tane diyorsun.
Turan'dan büyük challenge.
Of Emirhan ne diyorsun?
Buradan bir bıçak gelmezse.
Haritayı katlıyor Emirhan. Emirhan bıçak getirecek mi?
iki, üç.
Geldi.
Benim sesim gelmiyor mu lan?
üç tane.
İki tane geldi.
Hadi.
Yok iki.
Geliyor abi.
Hı.
Olsun.
üç bıçak.
Kaç tane geldiğini göremiyoruz.
Satma bunları, hiçbirini satma abi, direkt upgrade'e koy hadi.
Ne yapacağız ki oğlum upgrade'de bunları?
Koy bakayım.
Oo, Dragon War.
Toplu seçme muhabbeti yok upgrade'de. O yüzden tek tek atmamız lazım.
Ha, te ha, tek tek bu. Tamam.
Aynen.
Şu Gut Knife'ı bence bir upgrade'leriz.
Evet, bir God Knife'ı.
Şimdi şunları bir on yapalım, tamam mı? Bekle. Şu bir dolarlıkları bir on yapalım.
Şu anda Dolunay'ı Dolunay'ı basacak. Bakalım.
Susa herkes.
Vermez oğlum bunu.
Dolunay başarısız.
Senin Allah belanı versin.
Bunu yine bu yapacağız.
Bak. Ben sana bir şey söyleyeyim. üç kere Jobsinho de güzel bir şey çıkacak.
Bekle. Onu yapacağım. Aha verdi lan bunu.
Oha katladık güzel.
beş dolar katladık kardeşim lütfen.
Bir kere de Moonlight.
Evet, beş dolar beş dolar.
Şimdi bu on doları da yirmi beş dolar yapmak istiyorum. Yine bir sticker'a.
Yaptın şu an geldi mi?
Job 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 job.
Sanırsam geldi. Bakalım göreceğiz şimdi.
Geldi.
Verdi. Buyur.
Bak üç kere job dedim geldi.
Şimdi kardeşim beş kere job der misin rica etsem?
Tamam diyeceğim, bekle şimdi. Tam basarken söyle.
Çok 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 hadi.
De.
Job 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 job.
Dört oldu.
Gelmeyecek. Gelmeyecek. Job. Gelmeyecek. Dört tane demişim.
Akordu güzel değil. Akordu güzel değil job'un. Bak şimdi bunu da yakacağım, tamam mı? on dörtte.
Ama bu job'un sahibi demesi.
Daha sonra bıçaklardan birini basacağım. Bir dakika.
Abi üç
Bunu job'un sahibi demesi lazım kanka.
Uf, bırakmadı.
Tamam.
Diyeyim mi?
Güzel.
Jobstinho bıçak basıyorum bak senin için.
Peki onu bir yüz dolar yapmamız yok mu?
Tamam.
Aynen yüz yapacağım.
Ma- Mami desin Mami.
Şunu alalım.
Job senior.
Ne diyeyim? Ü- Kaç kere Jobsin diyeyim?
Hunt'tan koysaydık.
Under mı over mı bu arada Jobstinho?
Kaç kere diyeyim?
Under mı over mı? Söyle birini.
Oo, over.
Tamam. beş kere o jobs job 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 job.
Job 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 job
Çok dedin oğlum.
Job job job
job job job
beş kere dedi ama
job job job.
job job.
Al.
büyüyü bozdun amına koyayım büyüyü.
Al.
Büyüyü bozdu.
Salak.
Tamam, ilk kere battık. Üçüncüde büyük bir kar yapacağız.
Evet evet hadi abi.
Site.
Job.
Emirhan Ahmet Kuru bak şimdi bak.
Abi çok geç kaldınız ya.
Bak şimdi ben de bak izleyin şimdi. Bak şimdi bak.
Üç kere
Bu sefer yaptık.
Bak bekle bekle bekle.
Steflay desene. Üç kere Steflay diyeceksin.
Yok.
Bir dakika kardeş. Bir dakika.
Emirhan bak şimdi.
Ben bunları bilerek yakıyorum. Bir dakika.
Sana büyüyü, büyüyü söyleyeceğim. Hazır mısın?
Söyle.
Kangal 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 kangal. Hadi aç abi.
Aldık. Aldık aldık aldık.
Peki bir Turan'a lincimiz yok mu?
Turan.
Efendim Emirhan.
Yokmuş. Bakın şimdi arkadaşlar. Gerçek kar nedir? Nasıl yapılır? Hep birlikte görüyoruz.
Siktir git sen onu o yap. Yemin ediyorum götümü açmazsam şerefsizim.
<laughs> As- Çok da inanmıştım Turan'ın götünü göreceğime.
Yani bu arada harbiden açtı, açtırırdım bu arada.
Yürü lan. Senin götümüz, senin götünü göreceğime şurada beş yüz doları yakarız daha iyi amına.
Sel.
<laughs>
Gurbetçi bavulu gibi oğlum.
Covered kasası var sitede. Güzel yine. İtem katlarsanız eğer açabileceğiniz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kim bu?
Şimdi bu arada Aquamarine verdim mi?
Rıdvan abi.
Yok.
Vermez.
Zıbap.
Vermedi.
Zıbap.
Tamam.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bu arada benim kasalarım var burada. yüz elli dolara Dragon Lore çıkardım. İki tane Dragon Lore çıkardım, ayıptır söylemesi.
Oo.
Aferin lan, nasıl yaptın? Vay am.
Mükemmel kasam. Yayında çıkardım bunu da. Yayından izleyebilirsiniz sevgiler.
Ya nasıl yaptın?
on dört dolara nasıl katlanır demişim arkadaşlar.
Evet, Instagram Turan Şahin sıfır bir.
Hep birlikte bir görelim.
Aha, şerefsize bak.
Ya Turan bir faydan yok. Instagram'ı da prim verdin ya. Arkadaşlar Emirhan'ın takipçilerinden beni bulabilirsiniz.
Al işte. Al işte. Aynı bokun.
Oğlum adam nasıl olacak?
Oy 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 oy
Oy oy oy geldi be.
Aha geldi.
Geldi mi?
Geçti.
Gelmedi.
Ben burada sunucunun reklamını yapıyor muyum?
Geldi.
Evet, evet favori R P yeni açtık beyler.
Şerefsizler.
Haberin olsun.
Beyler bir şey gelirse favori R P'nin reklamını yapıyorum şu an.
Hadi.
Favori roleplay nokta com üzerinden
Gelmedi.
Durmaz o.
Geldi mi?
Durmaz durmaz.
ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Sanki itemin üzerine gelince böyle sanki bir yağ sürmüş gibi.
<laughs>
Yok ya, onun dönüş hızı belli. Ben gelmeyeceğini anlıyorum. Yok aga, bu kasa batış kasasıymış.
Emirhan. Emirhan.
Bundan zaten gelmez kanka.
Son kez
İsmi de on dört
Emirhan galiba
açıyorum.
dolar nasıl katlanır? İyi
Bu arada.
Emira.
katlanır. <laughs>
Efendim.
Lan az önce üçümüzken sekiz yüz dolarım vardı onda. Cenabet bunlarda.
Evet.
Harbiden amına.
Evet beyler, kim cenabese bir çıksın.
Ay, oğlum bundan çık ya.
Bir şey diyeceğim. Bir kim cenabese çıkabilir mi hemen rica ediyorum.
Kardeşim Ram Ramazan ayındayız.
on dört dolara nasıl batılır?
Rica ediyorum, bir cenabet olan çıkabilir mi?
Bak Nuh video başından beri konuşmuyor.
Nuh bir çıksana.
Alalım.
Nuh bir çık.
Okey. Okey.
<laughs> Okey diye bir de.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Çıktı mı?
Tamam abi çıktı aç bak.
Rıdvan nerelisin?
Aç şimdi katlayacağız eminim.
İyiydi.
Nuh gruptan atarım iki tane bıçak gelirse. Al.
Harbi.
Aha.
Al.
Aha geldi.
Aha. Aha.
Nuh ne oluyoruz kardeşim? Senin bize garezin mi var? Hayırdır? Satamadım bu arada.
Nuh çık lan. yetmiş dolar katladık.
Nuh kardeşim. Bak şimdi izle.
Bak Nuh batarsak çık git kanka.
yirmi üç doları
Batmazsak ulan beş ver.
Favoriye de gel.
Ulan beş ver.
İki tane.
Tamam sorun Nuh'ta değilmiş abi.
Sandık abi.
Lan be.
Tamam sorun Nuh'ta değilmiş. Yusuf.
Abi. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bir tane daha açıp alıyorum.
Önce,
Şurada komple.
Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.
öncelikle Muhammed Bey ne, nerelisiniz?
Niğde.
Yok, şunu verdi.
Ne bileyim.
Niğde'nin meşhur, en meşhur şeyi ne?
Patates kızartması.
Patates.
Her zaman patates yiyoruz.
Patates mi yiyorsunuz? Patates.
Sabah akşam
Merhabalar arkadaşlar.
Aha, oha katlamançe. Oha lan, bunu bir de cidden açmışlar.
Hadi.
iki dolara bunlar gelir mi?
Bab
Beyler iki yüz dolarlık bir kasa.
Anlos musun be?
iki yüz dolarlık.
Aha yüz otuz üçe Dragon Lore demiş.
Anlos kıskanıyor şu anda Emirhan'ı.
Beyler vermemiş.
Emirhan hiç vermemiş. Biz açarsak verir. Devam ki.
İlk olmaya hazır mısın?
Hadi.
İlkim sensin.
İlk nedir? Nasıl olunur?
İlkim sensin.
Bak sihirli cümle.
Dragon Lore Factory New bu siteden nasıl çıkartılır?
Bap. Bak. Bap. Geldi mi? Ah! Amına.
Evet, uçan baş nasıl çıkartılır demiştik en son.
Oğlum. Ulan yüz.
Beyler güzel çıkartılıyormuş. Şimdi bak burada
Oğlum video uzun sürmedi lan.
Vay. Kanka nerede batmaya?
video uzun sürmesin, sıkıntı yok. Bakın buradan üç x atıyorum, tamam mı?
İlkay abiyle barıştık diyor.
Bu kasadan elli kere ben açtım sevgili arkadaşlar. Sadece bir kere aldım.
Hadi ananı.
Sanırsam bir kere al...
Aha geldi geldi geldi.
Yok yok ne gelmez.
Gelmedi.
Sanırsam almamaya da devam ediyoruz.
Emirhan çok affedersin de şansını sikebilir miyim?
Teşekkürler. Kanka yani bir şey diyeyim mi?
Bu video buraya kadar da.
Gruba siz ekleyene kadar ben sekiz yüz otuz beş dolar yapmıştım.
Aynen. Serhat abi Emir.
Kanka bu arada bir şey diyeceğim. on dörtten dörde nasıl katlanır kasasında patladık he.
Adam siktim demiş.
<chuckles> on dörtten
Bakayım sikmiş
Şey dörtten on dörde
dörde nasıl katlanır?
mi? Sikmiş. Sikmiş.
katlayamadık amına.
Adam sikmiş.
Başaramadık abi.
Neye
Ne başaramadım?
Neyim?
başaramadın ama?
Kazanmadım.
Aha bak ben buradan bakayım aynen.
İyi ki bir dedim ha.
Şu ben miyim? Değilim. Bir dakika ben bayağı vermemiş. Sonra ben bana verir demiştim. Bu kasayı açmıştım, vermişti.
Aha.
Benim değil.
Emirhan bu kasadan sana yar olmaz.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Evet, olmadı.
Bu arkadaşın bir Taner Tolga Tarlacı'yla bir arkadaşlığı var mı?
Beyler kasadan bir tane bıçak alıyoruz şimdi.
Ne alaka?
Aslan.
Daha sonra gidip yüzde yirmi knife'ımızı açamıyoruz.
Gel.
Aha.
Eee
Gelmedi. Geldi mi?
Açamıyoruz.
Gelmedi.
Olsun, eski de bir silah kullanılıyor.
Alo, Unbox, Unboxskins mi?
Şimdi altı dolara.
Ya Emirhan'a neden sponsor oluyoruz?
Videonun başlığı belli oldu ama. beş yüz dolar nasıl batırılır?
Yok. A- Şimdi altı dolardan beş yüz dolara
beş yüz dolarla hiç edilir.
Abi ka- kasayı aç bıç Emirhan, kasayı aç bıç.
Hadi. Evet. E, Punky abimiz sağ olsun dört dolardan Dragonlara diye bir yayın yapmış. Biz de buradan beş yüz dolardan sıfır dolara diye bir video yaptık.
Evet, hiç
battık.
E,
sıkıntı yok.
<laughs>
sevgili arkadaşlar.
Mutlu ol. İyi bak
İyi bak kendine.
Bakın şimdi.
kendine.
Bakın şimdi. Çok seri izliyoruz, tamam mı?
Ne
Ali
beş dolar.
olur götün arkada kal.
Biçim'le Mesut Can Tomay telif atsa.
Ya oğlum ben söylüyorum.
Harbiden atarlar yani.
Mesut söylemiyor ki.
on doksan. Arkadaşlar ben bunu ben bunu çıkartırsam götünü açacak var mı?
Birazdan katlayacak.
Ben.
Turan.
Serhat abi açarım diyor.
Dünden sevdası zaten.
Bakın açmazsa dışlıyoruz ama, kabul mü?
Dünden açmaya hevesli ama.
Tamam abi.
Turan Turan. Ben kabul değil.
Tamam abi.
Turan.
Mami bir an şüphelendi ama.
Ben buradan tek seferde bunu çıkartacağım.
Hı hı.
Sen de o götü açacaksın kardeşim.
Hı. Kasa kaç kuruş?
Turan.
Hadi aç.
sekiz.
Evet sevgili arkadaşlar, Turan'ın götünü videonun sonuna koyuyorum. Ee, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.
Aha.
Hadi.
Ah be.
Yeah boy.
Hayır. beş yüz dolardan nasıl katlanır, katlanır videosuna hoş geldiniz.
Bir şey diyeceğim.
Oğlum benim YouTube götüme meraklı değil değil.
Götün uçuştu mu? Götün uçuştu mu?
Sakin olun.
Evet, ben buradan bir tane bıçak alırsam Turan açıyor musun yine?
Emirhan şu an belli etmiyor ama iç kanı alıyor.
Yok lan, yayınlar izlesene, ben her gün batıyorum ki böyle.
Ha iyi o zaman.
Ya inan, bile bile batıyorum yani, öyle söyleyeyim.
Allah bereket.
Abi yayınları izlemeyenler belli oldu işte.
Bile bile yandı yüreğim.
İşte şerefsizler.
E, benim işim gücüm
Ya bir de utan.
Yani arkadaşlar şöyle bir detay var.
yok, bir de Emirhan'ı mı izleyeceğim amına?
Benim bu sitede çektiğim sürece aldığım belirli bir para var. Yani ben buradan katlasam veya katlamasam benim için bir şey değişmiyor.
Emirhan sağdaki yeşil bıçağı açsana. üç, üç kuruş. Hadi onu da batalım.
Onu açamıyorum ki. Açmaz ki. Açmıyor.
Niye?
Tamam ben bir ben bir sitenin sahibini arayıp geliyorum hemen beş yüz dolar at.
Evet sevgili arkadaşlar, teşekkür ediyorum izlediğiniz
A- Alo.
Bu video buraya kadar.
için.
Alo, unbox kim mi?
Evet, bize bir beş bin dolar abi. beş yüz yetmiyor.
<laughs> Ve on
Atsana şunu.
Evet.
dakikada beş bin dolar nasıl batılır videosu çekeceğiz de. Teşekkürler.
Emirhan çıkarsana Turan'ı.
Hı.
Bu, bu, bu videoya bir like gelirse mutlu oluruz arkadaşlar.
Yok kardeşim.
Peki.
Hepinize.
Lan videoyu yükleyince ben atarım bir like'ı zaten.
E, evet. Evet, e, videoya like atmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.
Ba- bazı kahpeler uğraşıp dislike atmaya çalışıyorlar.
Neyse tamam, bir susun.
Haberimiz var her şeyden.
Bir susun da videoyu bitireyim.
Rahatta kal.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için.
Son olarak bir şey söyleyebilir miyim Emre?
Şurayı söyleyeyim, ondan sonra söyleyeceksin.
Lafım çok. Tabii.
Affiliates kısmına gelip buraya Steflay yazıp, pardon lan buradan değil. Free Coins kısmına gelip Steflay yazıp claim dedikten sonra sıfır nokta elli cent kazanıp siz de katlayabilirsiniz.
Hı.
Turan söyle.
Ee, YouTube Serhat Çay. Devam.
Peki.
Sen ne reklamcı bir ibne oldun ya.
Adam.
Ulan İlkay abi olsa İlkay Karalı değil.
Ulan Serhat abi bile, Serhat abi bile reklamını yapmıyor bunu ya.
Bir benim profilime tıklar mısın orada?
Ee, favor roleplay.
Discord'da bir profilime tıklar mısın?
Evet sevgili arkadaşlar, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Ne demek kanka, bir dahaki batırmalarda yine bekleriz.
Bay bay.